Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi bir günlerden cumartesi, saatlerimiz gece yarısını az evvel geçti. Saatlerimiz sıfır sıfır onu gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim sevgili yarışseverler ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler ve bütün arkadaşlarıma bol şanslar dileyerek ben programa başlıyorum. Sevgili yarışseverler, bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi günü gündüz programı Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Ankara ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine ardından akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum sevgili yarışseverler. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde şablon olarak paylaşıyorum. Aynı zamanda sahadan duyduklarım köşemde de günlük olarak sahadan aldığım tüyoları paylaşıyorum ee, sevgili yarışseverler. WhatsApp grubumuz yüz liradır. Aylık yüz liradır sevgili yarışseverler. Eğer deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa on beş günlüğü elli liradan e, WhatsApp grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Ya da Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben Ankara ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da dokuz koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap yirmi iki yarışıyla start alacak. Esasen bu rakiplerinden biraz daha üstün gördüğüm, özellikle kum performansını çok beğendiğim bir safkan var. Kaizbert temsilcisi Odinan torunu bir numaralı Yener Sultan. Bugün Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak. Bir numaralı Yener Sultan isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, özellikle son yarışında ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim. iki numaralı Mahsun Kral son yarışında altmış iki buçuk kilo sikletiyle start almıştı. Buna rağmen güzel bir yarış çıkardı ve güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün Vedat Abiş idaresinde iki numaralı Mahsun Kral'da ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine kum performansını çok beğendiğim Gökmen Bey temsilcisi yedi numaralı Çarıgart isimli safkan da bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu üç safkanın dışına çıkarsa sevgili yarışseverler, burada olmayacak safkan bana göre yok. Gerçekten çok karışır bu yarış ama ben üç safkan daha söyleyeceğim. Yine dört numaralı Doru Yiğit. Özellikle ben son yarışını mesafesini biraz geçtiğini düşünüyorum. bin beş yüz mesafede çok etkili bir yarış çıkardı. Bugün bin dört yüz mesafe kum pistte Mehmet Akyavuz idaresinde benim dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine altı numaralı Unzen ve beş numaralı Günpınar isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Burada öz-, özellikle tuttuğum bir isim var. Bir numaralı Commitment isimli safkan. Bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak. Sayın İzzet Aksoy'a ait bir numaralı Commitment ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışında ısrarlı tavırlarıyla dikkat çeken Fairson temsilcisi yedi numaralı Çisil de bugün Özcan Yıldırım idaresinde etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim olacak. E, son yarışını e, biliyorsunuz arkadaşlar, Elazığ'da koşan bir safkan var. on numaralı Mahi Devran son yarışını uzak ara kazanmıştı. Bugün elli dört kilo sikletiyle uzun mesafeye çıkacak. Mehmet, Mehmet Salih Çelik idaresinde yine üçüncü şanslı isim olarak düşünülmesi gerekir. Yine dört numaralı Queen Derya iki numaralı Magic Rock ve beş numaralı Dancing Girl isimli safkanlar. Yani burayı da bir, yedi, on, dört, iki ve beş şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak grup iki yarışı Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu arkadaşlar. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle yarışlarını çok beğendiğim, özellikle önleri seven bu yarışta çok safkan var e, sevgili yarışseverler ama bir safkan özellikle sonlarda da verdiğini gördüm. Bugün usta jokeyi Halis Karataş idaresinde piste çıkacak olan kaliteli safkan Torok temsilcisi on bir numaralı Shining Glory. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan on bir numaralı Shining Glory esasında bana göre alıştırılırsa sprint de atabilme yeteneğine sahip bir safkan olduğunu düşünüyorum. Start verildiğinde zıpkın gibi fırlayan on bir numaralı Shining Glory var bu yarışta. Yine yedi numaralı Schreider var, zıpkın gibi fırlayan. Yine önleri seven bir numaralı Baba Şahin var. Burada önleri seven çok safkanın mücadelesi olacak ama ben on bir numaralı Shining Glory isimli safkanın sonlarda bir daha verdiğini, yani kaçarken sprint attığını, o mesafeyi daha da e, evet daha da e, geliştirdiğini gördüm. Çok dikkatli beden diline bakarsanız sevgili yarışseverler, bugün Halis Karataş idaresinde ben bu grupta on bir numaralı Shining Glory isimli safkanın günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Enver Erlat koşusu. Burası da kupalı bir yarış sevgili yarışseverler. yüz beş bin lira değerinde bir koşu. Burada da özellikle tuttuğum bir safkan var. Son yarışı Kantarma'da kazandığını gördüğüm. Belki bu yarışta çok sürpriz olacak, bilemiyorum arkadaşlar. Akşamdan A G P'leri göremiyoruz. Ama Sayın İzzet Aksoy'a ait Timöz Bey temsilcisi beş numaralı Taşan isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine uzayan mesafede etkili koşmasını beklediğim, bugün uzayan kumda ilk defa koşacak olan Yaşarcık temsilcisi bir numaralı Güvendik ve iki numaralı Derviş Bey bana göre bu koşuda ayrılmadan yazılması gereken safkanlardır sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı.
Sevgili yarışseverler, burada da e, özellikle işlerini beğendiğim, galoplarını beğendiğim Kayızbert temsilcisi Yalaz torunu dört numaralı Kudretli Tay. Bugün Okan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Sayın Şemsettin Toydemir'e ait dört numaralı Kudretli Tay benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bir A Karaca temsilcisi, yani Volga iki torunu olan bir numaralı Aldabar, yine bu safkan bir demir kazık temsilcisi. Yani demir kıra dayanan da anne kanattı var. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Ve son isim olarak da bu koşuda Aya Bakan temsilcisi iki numaralı Günkut isimli safkanı tecrübeli jokeyi Müslüm Çelik idaresinde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı Ganyan ve yedili plase analizlerim olacak sevgili yarışseverler. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışı altılı Ganyan'ın son ayağı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi sıralı ve e, şablon şeklinde paylaşmaktayım. Ve grubumuz aylık yüz liradır sevgili yarışseverler. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük katılım açtık. on beş günlük katılım ücretimiz de elli liradır. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak da paylaşabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum. Programın kapanış koşusu üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışında öncelikli şans vereceğim isim, uzun süredir takibimdeki bir isim, özellikle pedigrisi dikkat çeken bir pedigri. Baba Talipan, anne babası da Keyif, yani iki şampiyonun bir araya geldiği bir pedigri ve son yarışlarında özellikle formda olduğunu gördüğüm on numaralı Orhun Reis isimli safkanı bugün Müslüm Çelik idaresinde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Koşmuş olduğu son iki çim yarışı da etkili bir şekilde kazanan ve ikisinde de Gökhan Kocakaya idaresinde kazanan bir numaralı I Wanna Love isimli safkan da bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Lorenzo. Bu safkan da bir step by step temsilcisi sevgili yarışseverler. Bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Lorenzo'yu da ilk üç safkan içerisinde değerlendireceğim. Sırasıyla dört numaralı Black Olivia ve üç numaralı Bye Bye Happiness isimli safkanları bu koşuda değerlendiriyorum ve ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Sevgili yarışseverler, ufak altılılarda ilk ayak gerçekten dediğim gibi ya bir numaralı Yener Sultan, iki numaralı Mahsun Kral ya da yedi numaralı Çarigard yazacağız buraya ya da bu koşuyu imkanı olan arkadaşlarım hepsi şeklinde değerlendirebilir. Ben burayı bir iki yedi dört altı beş şeklinde değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Commitment, yedi numaralı Çisil, on numaralı Mahidevran, dört numaralı Queen Derya, evet arkadaşlar iki numaralı Magic Rock ve beş numaralı Dancing Girl isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında on bir numaralı Shining Glory isimli safkan, ekürü safkanlardan on bir numaralı Shining Glory isimli safkanı Jockey Halis Karataş idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yine beş numaralı Taşan, bir numaralı Güvendik ve iki numaralı Derviş Bey üçlüsüne yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ben dört numaralı Kudret İtay ve bir numaralı Aldabar isimli safkanlara yer vereceğim. Altılılar burada üçte bir oranında düştü sevgili yarışseverler ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında yine altılıları yarı yarıya düşürecek bir manevra yapacağız. on numaralı Orhun Reis, bir numaralı I Wanna Love ve iki numaralı Lorenzo isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da iki safkan e, altılımızdan çalmış olduk sevgili yarışseverler diyerek ben yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programın üçüncü koşusuyla start alacak sevgili yarışseverler. Ben özellikle çim pisti çok seven, e, evet arkadaşlar çim pistte çok etkili yarışlar yapan beş numaralı Çakman Şah isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendireceğim. Ve yedili plasemizin ikinci ayağında bir numaralı Yener Sultan, iki numaralı Mahsun Kral, yedi numaralı Çarigat ve dört numaralı Doru Yiğit isimli safkanlar yeterli olacaktır kanaatindeyim. Ve yedili plasemizin üçüncü ayağında bir numaralı Commitment, yedi numaralı Çisil, yine on numaralı e, Mahidevran ve beş numaralı Dancing Girl, dört numaralı Queen Derya diyeceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında on bir numaralı e, Shining Glory isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Yedili plasemizin altıncı ayağı, beşinci ayağında Ben beş numaralı Taşan ve bir numaralı Güvendik ikilisine yer vereceğim. Yedili plasemizin altıncı ayağında dört numaralı Kudretli Tay isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağı on numaralı Orhun Reis, bir numaralı I Wanna Love ve iki numaralı Lorenzo şeklinde yeterli olacaktır kanaatindeyim. Bir de misli altılı ganyan analizim olacak arkadaşlar. Misli altılı ganyanda bugün bir numaralı Yener Sultan'ı banko ismi olarak değerlendireceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında bir numaralı Commitment, yedi numaralı Çisil, on numaralı Mahidevran ve dört numaralı Queen Derya ile birlikte ben beş numaralı Dancing Girl isimli safkanda yazacağım. Evet, misli altılı ganyanımızın üçüncü ayağında on bir numaralı Shining Glory isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Yine dördüncü ayakta beş numaralı Taşan, bir numaralı Güvendik ve iki numaralı Derviş Bey, beşinci ayakta dört numaralı Kudretli Tay ve son ayakta da on numaralı Orhun Reis ve bir numaralı I Wanna Love isimli safkanlara yer veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bu kanalımıza, YouTube kanalımıza abone değilseniz sevgili yarışseverler, kanalımıza destek verin. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi olun. Hepinize sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur dolu çok güzel hafta sonu temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.